Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Sevgili dostlar, bugün yanımda çok sevdiğim, çok değerli bir konuğum var. Sevgili Hüseyin Turan. Abicim hoş geldin.
Eyvallah Melih'ciğim, hoş bulduk. Yani hakikaten şimdi iyiyim valla, sağ olasın.
Nasılsın?
Ya herkes gibi böyle hastalanmadan bu süreci atlatmaya çalışıyoruz. Ama bir şekilde de burada ne faydalanabiliriz, onun da bir şekilde derdindeyiz tabii ki.
Evet. Ama güzel şeyler yapıyorsun. Takip ediyorum.
Eyvallah. Ha.
Zaman zaman televizyonlarda falan seni hep görüyoruz.
Hı.
Sen tabii buraya hani <laughs> aşinasın.
Şimdi ben aşinayım buraya tabii ki. Aynen ha.
Hem bir hastam olarak sevgili Hüseyin abi zaman zaman gelir, diş bakımlarını yaptırır, ağız bakımlarını.
Evet, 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 şurada üstte bir köprü var mesela o.
<laughs> Nasıl, memnun musun? Rahat mı?
Evet, evet, sıkıntım yok.
<laughs>
Aynen.
Ama
Şey, onun haricinde benim de tabii ki böyle bir deneyimim var. Benim ailemde de bu meslekte uğraşan insanlar var.
evet, meslektaş sayılırız seninle.
Evet, evet.
Doğru.
Şimdi benim iki yaş büyük abim, en küçük erkek kardeşim, eniştem. Hepsi yani dişçiler. Yani diş doktoru değiller ama hepsi diş teknisyeni.
Diş teknisyeni değil mi? Evet.
İşte ben de üniversiteye girmeden önce bir yıl böyle bir şey yaşadım. Boşluk yaşadım. <clears throat> O zaman çok yüksek tercihler yazmıştım falan. İşte yüksekten uçtum, düştüm. O bir yılım şeyde geçti. Hani hiçbir şey yapmadan geçti. O arada da iş ararken yine böyle bir dişle ilgili bir işe girmiştim o dönem. Böyle 3-4 hafta bu dişçi koltuğu
Evet, diş bizim ünitler, diş ünitleri, diş koltukları, diş ünitlerinin üretim yerinde çalıştığını hatırlıyorum ben.
yapılan, evet. Öyle bir yerde çalıştım. Aynen.
Anlatmıştım bana.
Ama yani hep tabii ki iki birader bu işi yaptığı için hep onların İzmir'de dükkanlarına uğradığımda falan işe çok aşinayım bir şekilde. Ben hani onu bilmesem de bir diş nasıl yapılır, hangi aşamalardan geçilir, ağıza yani ilk aşamasından ağıza gelip takılmasına kadar biraz entelektüel anlamda bilgim var.
İşte benim baba mesleğim diş teknisyenliği. Zaten babamı da sen tanırsın.
Evet, evet, eyvallah.
Babam çünkü senin büyük bir hayranın.
Ona da buradan çok çok selamlar olsun.
Gönderelim.
Evet,
Babama da selamlar gönderelim. O diş teknisyeni olarak zaten O mesleğin işte sen o kısmını biliyorsun.
Evet. Ondan sonrasında evet.
Senin ailende de zaten o kısım var. Oradan buraya sen sonra işte müzik hayatın başladı.
Tabii ki. Benim zaten müzik vardı ama hani o dönem böyle bir kararım yoktu. Bu işi ben en profesyonel anlamda hani atılayım bu işe yapayım gibi bir şey yoktu. İlk anda çünkü üniversiteyi kazanmak.
Evet.
Böyle bir derdim vardı. Sonra 9 Eylül muhasebe bölümünü onu tutturdum. Oraya girdim. 2 yıllık okulda ama 3 yıla uzattım. Yani uzadı 3 yıla. 3. yıl sonunda da İzmir'de bir konservatuvar olduğunun farkına vardım. Bilmiyordum. Yıl 1988. Aa dedim hemen gideyim buranın sınavlarına gireyim diye. Hemen gittim. İşte şeyimi yaptım, başvurumu yaptım. Kazandım. Sonra bir dersim kalmıştı öbür okulda. Gittim işte öğretmenle görüştüm o anlamda falan. O da çok üzüldü. Yani meğer ben bütünlemeye kalmışım ama bütünlemeden haberim yok.
<laughs> Ya.
Falan böyle bir şey oldu. Sonra o da üzüldü. Sonra hala o dost şeyimiz sürer dostluğumuz.
Bitirebildin mi o okulu?
O dönem bitiremedim. Sonra şey bitti, konservatuvarı bitirdim. Aradan 10 sene mi ne geçmişti. Sonra af çıktı falan. Gittim böyle şey yaptım. İşte böyle staj yaptım. Okula gittim, onu da verdim. Oradan da mezun oldum ama orada da müzikle mezun oldum. Şu şekilde o okulun da bahar şenlikleri vardı. Ya Hüseyin Bey gel dedi, bahar şenliklerimizde çık, hem de sana orada da diplomanı verelim. Aa dedim tamam.
Ha.
Gittim orada bir konser yaptım falan. Orada da diplomamı verdiler.
Sonra bir grup şeyin var.
Evet tabii o tabii şey süreci, konservatuvar sürecinde o.
İlk öyle başlıyor sanki sanırım.
Bizim işi konservatuvar, Türk Müziği Konservatuvarı Ege Üniversitesi 5 yıllık okul. Bir yıl yani hazırlığı var. Yani İngilizce falan da değil ama hazırlık. Öyle bir dönemi var. Hazırlıktan sonra ben oraya kadar, hazırlığa kadar zaten İzmir'de bir yani ya bir de düğünlere gidiyordum. Yani muhasebe bölümünde okurken ondan sonra işte halk oyunları dernekleri, işte ne bileyim bir düğün orkestrası kurduk, düğünlere gidiyorum.
Hmm.
Her pazar bir futbol takımımız vardı. Ya amatör lig, orada kaleciyim. İşte her pazar onların maçına gidiyorum, akşamına düğüne gidiyorum falan. İnanılmaz bir şey var böyle. Ama hepsinin altından kalkıyordum.
Sen de çok yönlü bir insanmışsın hakikaten.
Evet, aynen. İşte o dönem şeyde yani okulu okurken Bütün bunları böyle yaparken falan o düğüncülükten sonra falan yani şeye girince, okula girince artık dedim bu işi bırakmam lazım. Sonra hazırlıkla birlikte onu bıraktım.
Tamam.
Ve okulda bu işe de böyle bir mekan vardı işte Bornova'da, okul Bornova'daydı. Orada da bir mekan vardı. Sınıf arkadaşlarımın açtıkları bir mekan. Bir doğum gününe gittim. İşte Azeri sazı Tar var.
Tar.
He.
Evet.
Onunla birlikte gittim ben oraya. Böyle bir tesadüf eseri bir doğum gününe denk geldi. Hüseyin dediler çıkar da bir iki türkü söyle. Ben çıkardım söyledim. Arkadaş hemen ya dedi akşam gelip burada çıksanıza. Burada çıksana dedi. Sadece tarla. Şimdi ben de onun öncesinde de İzmir'de yine Alsancak'ta bir mekan vardı. Orada çıkmaya başlamıştım. Orada da bir bas gitar, bir gitar, bir davulla birlikte ben de alıyorum böyle bağlamamla. Şey yapıyorum program zaten. Daha Grup Laçin kurulmadan öncesi bu.
Çok güzel ya.
Şimdi böyle bir teklif olunca da haftanın 2 günü orada çıkacağım. Ya dedim ki ben dur dedim bir okuldan grup ayarlayayım dedim ben bu işe. Akşam birlikte gelelim.
<laughs>
Okuldan gittim, enstrümanda iyi olan 3 arkadaşı buldum. Akşamına gittik orada bir çaldık. O ortalık yıkıldı falan. Sonra haftada 2 gün orada ama o 2 günün böyle 10'a kadar akşam. Ondan sonra atlıyorum Alsancak'a gidiyorum. Diğer grubumla müzik yapmaya başlıyorum falan. Böyle 3 yıl full şekilde evet ya böyle devam ettim.
Çalıştınız.
İşte grup da orada şekillendi.
Grup Laçin'de böyle doğdu mu?
Evet.
Yani bu şekilde.
Orada doğdu. Evet.
Evet.
Aynen öyle şekillendi. Sonra
Sonra o ilk albümlerin, yani Grup Laçin'in ünlü olması bu kadar, ben mesela hatırlıyorum yani çok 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 popüler bir gruptu.
ünlü evet
İstanbul'a gelmiştiniz o dönemde mi gelmiştiniz İstanbul'a?
o popülerlik biraz ya biraz benden sonra oldu ama benim olduğum dönemde de o günün yani koşullarına göre biraz popüler olmuştuk. Şöyle albümü çıkardık ama ne hikaye. Uzun hikaye. Belki bir gün bunların kitabını yazarım için.
Evet abi.
İnanılmaz olaylar var altında. Yani çok şey anekdot, yani çok maceralı.
Maceralı diyorsun yani.
Neyse çıkardık o albümü. Yıl 1995'ti. Ondan sonra ikinci albüm için ayrı bir firmayla anlaştık. Un kapanında iki firma arasında çatışmalar, <laughs> silahlı çatışmalar falan o derece yani.
Hadi ya.
Falan filan. Neyse ikinci albümü anlaştık. Ben sonra 1996 yılı gruptan ayrıldım.
Çünkü ben zaten İstanbul'a gelmiştim, şey yaptım, ayrıldım.
Tamam ama İstanbul'a gelmiştin.
1996'da geldim ve 1997'de ilk solo albümümü çıkardım. O arada Grup Laçin ayrı bir solist buldu. 1998'de onlar da albümlerini çıkardılar. Asıl orada patlandı. Yani Bekar Gezelim diye bir şarkı, bir türküyle.
Yani. Bekar gezelim, evet.
Ben ondan öncesi de 1995'te okuduğumuz işte bu Şinanari diye bir türkü vardı.
Hı hı.
Herkes biliyor artık mesela. Çünkü çok ondan sonra okundu, kullanıldı. İşte Hüsnü Şenlendirici albümüne çaldı enstrümantal falan filan. O da çok aslında şey oldu. İşte o dönem biz onunla bir televizyon kanalında yıl 1995 daha yani her şey bu kadar daha ortada hiç kimse yok, hiç bir grup yokken daha. Biz halk müziği grubu olarak orada bir televizyondaki işte Top 20 diye hafta sonlarında bir şey vardı. 2 hafta oraya girdik. Bizi insanlar orada tanıdı. Sonra rahmetli Ahmet Kaya'nın iş programından bir davet aldık. Oraya gittik. Orada daha çok bizi tanıdılar.
Hmm.
Okan Bayülgen'in ilk programı vardı. İşte şu Gece Kuşu.
Gece kuşu, evet.
Oraya çıktık falan. İyice biz had safhada aslında o dönemde bayağı bir tanınmıştık. Hatta o programların sonrasında böyle Altınoluk'ta unutmuyorum bir mekana gittik yine orada çalmaya. Bir gittik. Şeyde kuyruk var kapıda. Dedik ne oluyor? Kimin bu ne? Burada ne oluyor? Meğer bizim için hepsi. Çünkü programlarda izlemişler falan.
Ya. Abi şöhreti, yani şöhret bu kadar senin kadar yakışan az sanatçı var.
Ya eyvallah. Ben tabii ya ne biçim yani şöhret, yani şöhret lafı ya biraz belki hani çok anlam barındırabilir içinde.
Yani güzel taşıyorsun. Güzel taşıyorsun yani. Tabii tabii tabii, anlıyorum.
<clears throat> Ama ben hani tanınmışlık mı işte yoksa saygı duyulmak mı? Yani bunların arasında tabii ki hep baştan beri hep bir şeylerin ayırdına hep varmaya çalıştım. Çok şey olabilirsiniz. Atıyorum bir sansasyon yapıp
Ya,
çok meşhur, şöhret olabilirsiniz. Çok kolaydır o ama illüzyondur hep bunlar.
mutlaka. İşte o yüzden iyi taşıyorsun, hak ediyorsun, yaptıklarınla varsın.
Önemli olan ha. <clears throat> Eyvallah. Eyvallah, var olasın. Yani çok teşekkür ederim. Tabii ya bunlar böyle güzel duygular.
Ya ben kimle, yani senin adın nerede geçse yani bunu herkes söylüyor.
Ya benim adıma bunu duymak. Eyvallah.
Sadece benim yine bu söylediğim, dillendirdiğim bir şey değil.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Hı.
Yani Hüseyin Turan ismi geçtiği zaman gerçekten saygı duyulan, hani hak ettiğin Yani olman gereken yer bile bu değil yani.
Eyvallah, eyvallah.
Sen çok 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 el üstünde tutmamız gereken bir sanatçısın bana göre.
Sağ olasın, eyvallah. Ya ben işte ya belki 35 yıl oldu hani ilk emek verdiğimi profesyonel anlamda belki de. Ama bu 35 yılda hep
Demin söylediğin Beyaz Giyme, o sanıyorum hani en bilinen şarkılarından birisi.
evet. Evet, 2002 yılında onu bir albümü okumuştum. Şimdi o dönem onun da böyle ilginç bir şeyi var, hikayesi. 12 parçalık bir albüm yaptım. Bir tür repertuarı çıkardım. Şeyi yok henüz Beyaz Giyme işin içinde.
Ha.
<clears throat> Ben sonra bu türküyü fark ettim. Ulan dedim, özür dileyerek ulan diyorum.
<laughs> Buyur abi, rahat ol.
Benim bu türküyü okumam lazım dedim.
Biz bizeyiz.
Çok güzel bir türkü dedim.
<laughs>
Yani bunu çok iyi icra edilip insanlara hani sunulabilir diye düşündüm. Sonra en son eklediğim türküdür o. 13. türkü. Onu ekledim. O en çok da o ön plana çıktı. Hep bu işler böyleydi. O dönemki albümlerde hep öyledir. Son giren hangi parçaysa o patlıyordu falan, böyle bir durum. Ben de o dönem onu...
Ya şimdi son dönemde müzik piyasasında hani genelde hep single'lar var mesela. Hani böyle tek tek şarkılık işler.
Evet. Ya tek şarkı, ya dört şarkı, iki şarkı.
Ya öyle işler var ama sen hep yani böyle hiç aksatmadan sürekli albümler yapmaya devam ediyorsun.
Evet. 2017 yılına kadar mı? 12, 2016 ya da 17 yılına kadar hep albüm yaptım. Aslında son 3 yıldır biraz
Ama hala da albüm yapıyorsun yani.
yine albüm mantığında yapıyorum kayıtlarımı ama artık şey basmıyoruz. CD ve kaset yok.
Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim.
Ya, dijital ortam var.
Sen bu koltukta da ilk oturuşun değil.
Aynen öyle. Bu koltuktan bahsedeceğiz daha.
<laughs> İlk oturuşun değil.
Bu koltuk önemli bir koltuk, aynen. <laughs> Son 3 albüm tabii ki.
Son 3 albüm. Değil mi? Son 3 albümde efendim Hüseyin Turan'ın fotoğraflarını burada.
Son 3 albüm. <clears throat> Ha,
İlk ikisini şeyde benim içerideki fotoğraf stüdyomda çektik.
içeride yaptık tabii. Sonuncusu işte gerek olan, yani albüm değil EP.
Bir dakika, ilki neydi?
Onu
İlk yaptığımız
ilk yaptığımız Ehli Değişler.
Ehli Değişler'de başladık.
Ehli Değişler'de
Hüseyin Turan'ın fotoğrafçısı olarak ben.
içerideki stüdyoda. Evet. Ben o anlamda da hakikaten yani çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Bu vesileyle, bu program aracılığıyla hakikaten hani ismini senin her yere ismini koyuyoruz ama ya kim bu Melih Şengül?
Abi benim için onur yani. Ya
İşte Melih Şengül burada. Onunla birlikteyiz. Hakikaten benim Hani istediğimiz anlamda biz ne istiyorsak ya bizi şöyle çek. Hani dediğimiz bir anlamda işte hemen geliyoruz Melih'e. İşte Melih bizi abi nerede istersin orada çekeyim falan böyle.
Son albümde biraz ben inisiyatifi ele aldım.
Sondaki ama mükemmel oldu ama.
Gerek de. Ha, orada da bu koltuk yeni gelmişti.
Mükemmel. Aynen bu koltuk.
Bu koltukta senin fotoğrafını çektik.
Aynen.
Sen de gerçekten böyle yani o kadar güzel çıktın ki bana çok bir şey düşmedi yani.
Eyvallah. Şimdi bu koltuk çok teşekkür ederim gerçekten.
Ben düğmeye bastım sadece.
Deklanşörüne sağlık ya ruhunla birlikte.
<laughs> Sağ ol abi.
Öyle diyeyim. Şimdi bu koltukta olanı bu son çıkardığımız çalışmada kullandık ama yine bir tane daha var. Yine kullanacağız onu da.
Tamam var.
Bir tane ayakta olan var.
Daha seyircilerin görmediği fotoğraflar var.
Onu kullanacağız. Var. Evet. Daha onları da çıkaracağız.
Birkaç tane şimdi gösterebiliriz hatta.
Evet. Biz bundan sonra artık bu bir
Ay, bir dostluğa böyle devam edelim.
yani evet yani böyle gelenekselleşmiş bir şeye dönüştü.
Evet. Bir gün dışarıda çekeriz.
Tabii hepsini yaparız aynen öyle.
Bir yerlere gideriz. Ben de büyük keyifle yapıyorum.
Evet, var olasın. Çok teşekkür ediyorum bu vesileyle tekrar.
Bir de yeni bir albüm geliyor sanıyorum.
Evet, önümüzdeki birkaç hafta içinde yine ismini de buldum. Kedere Terk diye bir isimle çıkacağız.
Kedere Terk.
Evet. Aslında bir parçanın ismi ama içinde böyle bir laf geçmiyor parçanın ve Mazlum Çimen bestesi bir ayrılık üzerine kurulu bir şey.
Tamam.
Ama böyle bildiğimiz arabesk falan ayrılıktan sonraki o arabesk sözlerle oluşan bir şey değil. Hakikaten bir entelektüelizm de barındıran ve ismini de mesela bu şarkının ismini Kedere Terk koymuş. Asla içinde yok böyle bir cümle, iki kelime ya da.
İçinde yok.
İsmini öyle koyduk. Önümüzdeki işte yani şu birkaç hafta içinde o gelecek. İki eser yine benim. Bir tanesi söz Sebahattin Ali ve müzik benim.
Hı hı.
Bir parça söz müzik benim. Yine iki parçada işte bir Mazlum Çimen bestesi, bir tane Ali Asker bestesi ve sözleri de Mustafa Güney'e ait. Çok güzel bir dörtlü geliyor ama sonrası da yine yani stüdyoda hazırladığım 15-16 parça var.
Vallahi sabırsızlıkla bekliyorum.
Okumaları kaldı. Onları da işte böyle yavaş yavaş. Yani ben en verimli dönemimdeyim herhalde. Yani biraz da pandemi de buna şey oldu.
O zaman yeni fotoğraflar çekeceğiz o zaman.
Hızlandırdı.
Öyle mi?
Geçeceğiz mi?
Elimizde olan bir iki tane var.
Ola.
Onları kullandıktan sonra tekrar geliyoruz.
Tamam. Tamam.
Buradayız.
Bu arada fotoğrafları ben çekiyorum ama fotoğrafları bir de sonra bir onu böyle son haline getiren bir arkadaş var. Ben henüz tanışmadım ama o da onun da adını zikredelim.
Evet. Evet, evet. Galip Aksular diye bir arkadaşımız var.
Ha.
Hakikaten o da en son haline o dokunuyor.
Evet. O da fotoğrafların son dokunuşunu o yapıyor. Onları bir editliyor, güzel üstünde onların.
Ondan sonra da sunuyoruz. Evet, aynen. Aynen son şeyde şimdi biraz böyle şey oldu işte. Bende de işte sakal imajı olunca birçok insan böyle Mel Gibson'a falan benzetiyor.
<laughs> Doğru vallahi.
Bilmem ne, evet. Ama ben abi ikimizin de şey şekilleri aynı, ne yapabilirim yani, böyle çıkıyor sakallar yani böyle.
<laughs> Var öyle bir şey ya.
Birisi yazmış işte Mel Gibson ve Türküler diye falan.
<laughs> Abi ya bizim böyle bir şimdi bir projemiz bu.
Ay,
Böyle adı da Dişe Diş Muhabbet koyduk.
oo, çok güzel.
Böyle hem biraz diş konuşuyoruz.
Çok güzel ama ya, hakikaten.
Hem biraz da işin içinde müzik de oluyor tabii.
Hı hı, hı.
Böyle değerli müzisyenlerle beraber.
Sen işin içindesin ve müzik alanında da burada her türlü sistemin var. Hakikaten ben sana işte tam teçhizatlı dişçi diyorum. Böyle.
<laughs> Abi şimdi benim için çok büyük bir gurur olacak.
O yüzden hakikaten eyvallah.
Seninle birlikte şarkı söyleme duygusu.
Eyvallah, eyvallah. Benim için de gurur olur Melih, ne demek.
Yani böyle heyecanlanıyorum gerçekten. Eğer müsaade edersen birlikte bir türkü söyleyeceğiz şimdi.
O zaman bir türkü beraber okuyalım ha. Sarı Gelin. Olur mu?
Sarı Gelin.
Erzurum çarşı pazar, neynim aman aman, neynim aman aman, sar gelin. İçinde bir kız gezer, ay ninen ölsün, sar gelin aman, sar gelin aman, sar gelin aman, suna yarım. Elinde divit kalem, neynim aman aman, neynim aman aman, sar gelin. Dertlere derman yazar, ay ninen Ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Erzurum'da bir kuş var, neylim aman aman, neylim aman aman, sarı gelin. Kanadında gümüş var, oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Kanadında gümüş var, oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Yarim gitti gelmedi, neylim aman aman, neylim aman aman, sarı gelin. Elbet bunda bir iş var, oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Elbet bunda bir iş var, oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Abicim benim, ya benim için çok büyük onur.
Eyvallah Melih'ciğim, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Seninle böyle bir düet paylaşmak
Eyvallah, ne güzel oldu ama ellerinize sağlık.
çok güzel.
Bu büyük ustalara da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Hakikaten onlarla birlikte burada çalmak müthiş onurlu, müthiş keyifli. Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Abi biz teşekkür ederiz. Misafirimiz oldun.
Eyvallah.
Çok sağ ol. Var ol.
Eyvallah, var olun. Çok teşekkür ederim.
Müzisyen abilerim, arkadaşlarım da senin olmaktan eminim çok mutlu oldular.
Sağ olsunlar. Eyvallah. Eyvallah.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz abi. Sağ olasın.
Çok çok teşekkür.
Bağlaman da çok güzelmiş abi.
Ya bunu bugün bağlamayı bugün sana hediye etmeye getirdim ben aslında.
<laughs>
Bir sürpriz yaptım.
Ya <laughs> biliyorum, söyledin bana önce, benim için çok teşekkür ediyorum.
Değil mi? Aynen öyle. Bu bağlama senin artık. Evet.
Benim için yani ömrüm boyunca
Eyvallah, eyvallah. Benim ufak bir jestim olsun bu. Çok teşekkür ederim.
bir hazine olacak benim için.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim abi, sağ ol.
Eyvallah. Eyvallah.
Böyle bir şöyle bir elimde tutayım.
Şöyle de vereyim sana. Aynen.
Böyle bu Hüseyin Turan'ın bu stüdyoya bir armağanı diyelim bu bağlama. Ve gerçekten de çok güzel bir bağlama.
En güzel günlerde çalın gerçekten.
Bunun istersen ustası
Çok teşekkürler. Ustası Özbek Usta, İstanbul'da böyle bilinen şeydir, böyle halk müziği camiasında böyle dergah gibi olan şeyde Gayrettepe'de yeri.
evet.
Oradan
Özbek Usta.
evet, oradan sipariş verdim Özbek Usta'ya.
Tamam, Özbek Usta'ya da buradan selam olsun.
Çok özenerek yaptı hakikaten.
Hüseyin, tamam, o bu bağlama bizde. Kendisine de buradan selamlar gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz kendisine de.
Eyvallah.
Abicim çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sağ ol, var ol, hoş geldin.
Eyvallah Melih. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok güzel bir program oldu bence. Hepinizi selamlıyorum saygı ve sevgiyle efendim.